Farkında mısın? Sen sustukça, savunmadıkça bir millet yok oluyor. Günümüzde Türkçe neredeyse unutulmuş, yabancı dillerin boyunduruğu altına girmiş ve hatta kendi sözcüklerimiz bile acımasızca durdurulmuştur. Bunun farkına ne zaman varacaksın? Kör olmaya devam edersen bu arkadaş hep yalnız ve sessiz kalacak. Konuştukça anlaşılmayacak, anlaşılmadıkça dışlanacak ve dışlandıkça toplumdan soyutlanacak. Kör olmaya devam edersen anlatılanlara tepkisiz kalacak, bir yorumu olmayacak ya da söyleyemeyecek. Hatta Atatürk'ün bizlere bıraktığı, dünyanın hiçbir yerinde eşi benzeri bulunmayan bu büyük mirastan yoksun yetişecekler. Kör olmaya devam edersen onun aşkının bir dili olmayacak. Karşınızdaki sizi anlamadığında, diliniz hislerinize tercüman olmadığında, anlamsızca karşınızdakine baktığınızda hayattan ve değerlerinden alamayacağınız tatları düşünün. Kör olmaya devam edersen bu radyocu dünyanın ilk ve en önemli iletişim aracı olan radyoyu kullanamayacak ve dolayısıyla bir kültür daha tarihin tozlu sayfalarına karışacak. Gittikçe yozlaşan, özünü kaybeden bu toplumda karşısındakine düşüncelerini anlatamayan bir radyocu ne yapabilir ki? Sizce bize biçilen son bu mu? 1930'lu yıllarda Türkçemizdeki yabancı dillerden etkilenme oranı %70, %80 iken günümüzdeki oranları tahmin etmek sizce de güç değil mi?
Bizce yine de geç kalmış değiliz. Biz farkındayız.
Dilimiz giderek bozuluyor. Şimdi tikice diye bir şey çıkmış. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Anlaşılır gibi değil. Ş harfleri yok. Buna da tiki diyorlar. Tiki dili diyorlar. Bu nereden türedi? Nereden gelişti? Bunlar tabii dili geliştirmek yerine dili basitleştirip geriletmek projesi midir? Nedir? Ama biz dilimizi hakikaten korumalıyız ve
Dil konusunda tabii ki görsel medyanın çok önemli bir yeri var. Yani teknolojinin dile etkileri oluyor. Yani işte mesela bilgisayar çağı diyoruz. Bilgisayarın, internet ortamının, işte cep telefonlarının vesairenin, SMS'lerin, MSN'lerin falan hayatımıza girdiği bir dönemde ben hala SMS atarken de tam yazıyorum. Noktasını, virgülünü, noktalama işaretlerine dikkat etmeye çalışıyorum. Basın, kitaplar, buralar olacaktır.
Yaşadığın ülkenin dilini doğru konuşmak gibi bir zorunluluğumuz var. Her şeyden evvel bir vatandaş olarak böyle bir zorunluluğumuz var. Ama hele hele sanatın içerisinde olan insanların bu sorumluluğu bir adım daha fazla. Türkçe güzel bir dil. Türkçemize sahip çıkalım.
Onlar da farkında. Ya siz?